Birader, bir şey soracağım.
Buyurun.
Biz bir yolcuyu arıyoruz ama hangi otobüse bindiğini bilmiyoruz. Bize bir yardımcı olur musun?
Yolcuların isimleri veremiyoruz. Kusura bakmayın, şirket politikası.
Ya öyledir de bak birader, bu çok acil bir durum, tamam mı? Sizin yolcunuz hamile, anladın mı? Bir de ilaç alması lazım. Telefonu kapatmış, ulaşamıyoruz ona.
Doğrusundur da abi.
Bak sen anlamıyorsun durumun aciliyetini. Ben diyorum ki bu hamile kadın ilacı alamazsa senin otobüsünde doğum yapar. Doğum yaparsa senin başın büyük belaya girer. Anlıyor musun beni? Patronlarına dert anlatamazsın bu adam geldi de vermedim diye. Sen şimdi kimseye çaktırmadan bir bak bakayım.
Tam isim neydi?
Toprak Karagül.
İşte burada abi. Az evvelki servise binmiş. Kavacık otogardan yarım saate kalkacak otobüs.
Ciddi mi? Nereye gidiyor otobüs?
Ürgüp.
Tamam hadi eyvallah.
Of, çok da sıcak. Ay ne bunaldım. Ne o, neden ağlıyorsun kızım? Ayrılık acısı mı? Zor memlekettir burası. Yaşaması, sevdasını sürdürmesi, bazen nefes almak bile zordur. İnsanın ümidini, sevdiğini, kuvvetini alıverir de elinden şaşkına döndürür insanı. Ah kızım ah.
Ah be teyze, ah be teyze. Gene mi kaçtın evden? Ya ne olur kusura bakmayın, teyzem biraz hasta. Ne olur kusura bakmayın. Hadi gidiyoruz eve.
Tamam oğlum. Ay.
Ama hep böyle yapıyorsun teyze, hep böyle yapıyorsun. Bak doktorum da kızacak sana şimdi. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.